Fark etmez, sen mutlu ol. İnşallah. İnşallah. Dualarım sende. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Medyum Mayer kanalındasınız. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Herkes umarım çok iyidir. Muhteşem ötesinin ötesinde bir çalışmamı göstereceğim size. Son zamanlar çalışmalarımı göstermiyorum. Hoş geldiniz. Neden göstermiyorum? Açıkçası unutuyorum. Mahsus değil. Ama şimdi göstereceğim çalışma aşk, sevgi, ilişki konusunda sıkıntı yaşayanlar için. Zaman zaman biliyorsunuz ki ben yayınlarımda, programlarımda, videolarımda hakiki çalışmaları gösteriyorum. Şimdi Türk toplumunda böyle bir inanç var. Hocaya giderler, bir muska yazar, işi olacak diye inanır. Tabii kalemi kuvvetli hocalarımız vardır. Ama bu demek değildir ki bütün hocaların kalemi kuvvetli, bütün hocaların yaptığı tutar. Her hocanın yaptığı tutmaz. Hocanın yaptığı tutması için nefesi kuvvetli, doğuştan yetenekli ve Allah sevgisi olup insanlara karşı sevgisi olanlarınki tutar. Şimdi ben de sizlere hakiki işlemin nasıl olduğunu, gerçek çalışmanın nasıl olduğunu, aşk çalışmasının nasıl olduğunu gösteriyorum. Çok güzelce bana odaklanan, hem malzemelerimi göstereceğim, hem de aklınızdaki kişinin, bu kim olursa olsun, bu sevgili olabilir, eş olabilir, çocuğun olabilir, eşin olabilir, dostun olabilir, fark etmez. Gündemin sorunu ne? Aklımızdaki kişiyle durumumuz nasıl olacak? Aklımızdaki kişiyle durum nasıl olacak diye beklemiyorsunuz arkadaşlar. Aklınızdaki kişiyle durumu düzeltme için tabii ne yapıyorsunuz? Benim videolarımı dinliyorsunuz. Oradan bilgi alıyorsunuz. Burada gördüğünüz çalışma olağanüstü çalışmadır. Sevgi muhabbet içindi. Ve bu çalışmanı kimler elde edebiliyor? Tabii ki de danışmanlık alanlar elde edebilir. Çoğu zaman diyorlar ki Mayer Hanım'ın çalışmaları pahalıdır. Ama unutmayın ki ben hakiki gerçek malzemelerle çalışıyorum. Bir miskamberi kağıta yazmakla yapmıyorum. Bana o az geliyor, hafif geliyor. Tamam, ayetleri yazarsın, miskember kullanırsın. Miskemberin kendisi de ucuz bir materyal değil, ucuz bir malzeme değil.
Safran kullanıyorsun çalışmalarında. Safranın kendisinin kilosunu öğrenirseniz hakikisini bilirsiniz ki o da pahalı bir malzemedir. Ama lafımın canı o ki ne yaparsan yap kaliteli yap. Ve benim diğer hocalardan farkım o ki ben göstererek yapıyorum. Ben işimi sizlere sunarak yapıyorum. Şu an burada ne görüyorsunuz? Burada şu an siz kaşık görüyorsunuz. Tahta bir kaşık görüyorsunuz. Eğer araştırırsanız yüzlerle tahta kaşıkla ilgili videolarla karşılaşırsınız. Bu ister benim kanalım olsun, ister başka sayfa kanalları olsun. Ama arkadaşlar benim onlardan farkım o ki ben sadece iki tane kaşığa yazı yazıp bağlamıyorum. Ben ona farklı malzemeler katıyorum. Gördüğünüz gibi şu an kırmızı boyanmış deriyle ceylan derisini aşılayarak onu renklettirerek üzerine tılsımlar yazarak şu an aşkın sembolü olan kırmızını buraya yüklemişim. Ve bu videoya baktığınızda sevgiyle ilgili probleminiz neyse 3 kere çözülmesini niyet edin. İlişkiyle ilgili probleminiz neyse çözülmesini niyet edin. Deyin ki falan filan problemin 3 gün içinde bitsin. Kaşıkta olan enerjini, hissiyatı güçlü olan insanlar görecek. Kaşığın kendisi yağlanmış, yazılmış, tılsımlanmış, isimler içerisine yazılmış, bağlanmış, sonra da tılsımlı deriyle mühürlenmiş. Ve bu işlem bitmemiş halidir. Bunun son bitişini göstermiyorum. Son bitişini artık danışan kendisi eline aldığında görebilir. İçerisinde neler var? Neler kullanıyorum ben? Gördüğünüz gibi burada ejderha kanı var. Yani Türkiye'de de bulunmayan bir şeydir. Belki de vardır ama benimki Almanya'dan geldiğini görebilirsiniz. O kadar sıkı bağlanıyor ki. Burada gördüğünüz gibi bakın bu meyve, yine diyorum adını söylemeyeceğim. Çok yüksek enerji. Yani bunun bir tanesini bile yemek insanı halini değişebilir. Çok güçlü bir malzemedir. İşlemlerde bunun enerjisini kullanıyorum. Ondan sonra işlem zamanı kullandığım başka ne var?
Burada gördüğünüz karışımın ne olduğunu söylemeyeceğim. Ama içerisi sevenleri coşturmak için bunu yemek de olur. Yani bağlama yapılan arkadaşlar eşlerine yedirebiliyorlar ama ben vermiyorum. Çünkü içerisi çok yüksek afrodizyak terkiplidir. Ben bunu işlemlerime sürerek o enerjini, aralarında olan sevgiyi, isteği çekmesi için kullanıyorum. İçerisinde onun bal var, bazı otlar var. Gördüğünüz gibi ladanlar var. Bu yine diyorum Türkiye'den alınmış bir şey değil. Almanya'da o alınmış, okunmuş özel dükkanları var. Böyle malzemeler satılan dükkanları var. Ve burada da papaz büyüsünü bozan, tam papazın elinden gelmiş, içerisinde olan malzemeni göstermeyeceğim. Bu kiliseden alınmış bir malzemedir. Niye bunu kullanıyorum? Diyeceksiniz ki Müslüman değil misin? Müslümanım ama ben bir şifacıyım. Benim elimde hiçbir yerde bulunmayan materyaller olması lazım. Evet, kiliseden alınmış ve bu papaz büyüsünü bozuyor. Papaz büyüsünden koruma yapıyor. İçerisinde olan malzemeni göstermeyeceğim çünkü maalesef taklitçiler etrafta dolu. Kırmızı mumlar da Belçika'dan geldi. Diyeceksiniz Türkiye'de bulunmuyor mu? Bulunuyor. Ama işte benimkiler oradan geldiği için gösteriyorum. Ve bu şekilde bir koruma yapıyorum. Gördüğünüz gibi içinde özel, bu korumanın içinde özel anahtarı var. Ve bu anahtar aşk kapılarını açan, sevgi kapılarını açan özelliğe sahiptir. Deriye yazılmış, içerisine farklı malzemeler katılmış ve özel okunmuş anahtarla mühürlemişim. Bunu bir ömür boyu sevgililerin her zaman bir arada olması için yapılıyor. Asla onlara büyü yapılmasın, asla onlara cin gelmesin, asla onlara hiçbir şekilde nazar gelmesin diye bu koruma veriliyor. Bu koruma onların yatak odasında gizli bir yerde saklanılıyor. O kadar değerli ki bunu kasada bile tutuyorlar. Çünkü eğer bu çalınırsa Eğer bu kaybolursa yeniden yaptırmak zorundalar. Bu da hiç de ucuz bir çalışma değildir. Onunla alakalı değil. Zaten bunu benden alan insanlar ne yapar eder alır, kaliteli insanlar. Ama iyi, hoş bir şey olmaz. Bu çalındığı zaman bütün o aşkın, sevginin, o birleştiğim çiftin üstünde olan koruma enerjisi, balon gibi bir koruma enerjisi yükleniyor. O kaybolabilir. O yüzden bunu göz bebekleri gibi koruyorlar. Ve yeşile yaptığım çalışmada paranın, zenginliğin genelde dükkanlarda, para kasalarında tutarlar veya evlerine bol bereket para gelsin diye tutarlar. Çok güçlü bir deriye yazılmış, yeşillenmiş deriye yazılmış bir çalışmadır. İçinde de gördüğünüz malzemelerden karışımlar vardır. Paranı çekiyor, insanın zengin olması için enerji yüklemesi yapıyor. Hissiyatı güçlü olan, hakikaten doğuştan yetenekli olan insanlar bunu eline aldı mı hep bana ne diyor? Ne var onun içinde? Ne yaptın sen hocam? Nasıl bir şey ki sen elime aldığında tamamen değişiyorum. Enerjim yükseliyor. Gözüme ışık geliyor. Sanki hayatım değişiyor. Bu çok güçlü bir çalışmadır ve bu çalışmanı ben zengin olmaları için veriyorum. Asla kaybetmemelerini de öneriyorum. Kaybettikleri zaman zaten paraları çok olduğu için bir daha yaptırabilirler ama yine de kaybetmesinler. Çünkü buna gecemi gündüzümü katıyorum, enerjimi veriyorum. Yani bunu göz bebekleri gibi koruyorlar. Şimdi sizler beni uzun zamandır izliyorsunuz ve biliyorsunuz ki ben işimin arkasındayım. Ben böyle 7/24 kendini reklam eden bir insan değilim. Benim sadece ellerimi ve ilmimi görmüş insanlarsınız. Hakikaten de ilmimi hissetme için Medyum Mayer arınma deseniz YouTube'dan o ilmi, o enerjini hissedeceksiniz. Var mısınız denemeye? Eğer orada hakikaten cesareti olan varsa, yeni gelen, yeni keşfedenler için diyorum. Benim eski takipçilerim, danışanlarım, asla onlar benim göz bebeğim, canım ciğerim. Yeni gelenler, göz kıvırarak, ağız kıvırarak bakanlar, size sesleniyorum. Varsa ciğeriniz, hakikaten güç görme istiyorsanızsa Medyum Mayer arınma diye yazın ve izleyin videonu.
Ben çok medyumlar gördüm. Ben çok hocalar gördüm. Ben çok böyle allım şallım konuşanlar gördüm. Ama nerede onlar? Neredeler? Çoğusu piyasadan kayboldu. Niye? Çünkü şeytana uydular. Kimi gitti gömülere başını soktu. Gömü defne işleriyle ilgilendi, mahvoldu. Kimisi gitti yasak işler yaptı, tutuklandı. Kimisi gitti insanları çarptı, çaldı. Kimisini de maalesef kendi danışan tarafından öldürüldü. Ama bu iş öyle bir kutsal iş ki hakkıyla yapacaksın. Hakkıyla yaptığın iş her zaman gerçeği olur. İnsanların yorumlarında, insanların sevgilerinde neyi görebilirsiniz? Orada ufacık bir iğne ucu kadar garez olmadan sevgiyle yazılan yorumları görebilirsiniz. Yeni açtığımda YouTube kanalını yorumlarım bol boluydu. Bana dediler ki yorumları <laughs> birileri tarafından yazdırıyor, özel yazdırılıyor. Hayır. Bu bir sene yaparsın, 2 sene yaparsın. Tam 2016 senesinden bu yana her gün bana sevgi, övgü yorumları ve Türkiye'de bilinen, göz önünde olan benim kadar ikinci hediyeler alan medyum yok. Arkada alabilirler, kat alırlar, yat alırlar, araba alırlar, ev, ona bir şey diyemem. Olabilir. İlim sahibine insanoğlu, bir de Türk toplumu çok güzel değer veriyor. Türk'ün öyle bir canı kanı var ki severse ölümüne sever. Sayarsa ömür boyu sayar. Ama bunu da bilmeniz lazım ki bu sevgini korumak şarttır. Böyle popüler olmak, göz önünde olmak, meşhurların listesine girmeye hiç de heves etmiyorum. Gerek de duymuyorum. Çünkü ben bir artist değilim, ben bir müzisyen değilim, ben böyle sahneye çıkacak bir insan değilim. Benim işim ilmimi sizlere göstermek. İlmimi de sadece ve sadece videolarda, arınmalarımda, öngörülerimde, kehanetlerimde, size öğrettiğim ritüellerimde görebilirsiniz. Herkes yapsın ritüelleri, faydasını görsün. İster bana gelin yaptırın, ister oradan yapın. Beni üzen nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Beni bu çok üzüyor. Senelerde izleyenler var. Bak buradan size sesleniyorum. Ve seneler geçiyor benimle karşılaştığınızda, yani randevu alıp konuştuğunuzda, işte ben 5 senedir seni izliyorum, 3 senedir seni izliyorum, 2 senedir seni izliyorum. Ha neredesin bu 2 senedir? Niye sürünüyorsun? Sen beni izliyorsansa sürünmemen lazım. Ay ben Ahmet Hoca'ya gittim, ben Ayşe Hoca'ya gittim, ben Hasan'a gittim, ben şuna gittim. Ama yine de aynı noktada çırpınıp duruyorum diyenlere çok üzülüyorum. Çünkü bunu sana gösteriyorumsa demiyorum ki git.
Aşk, sevgi çalışmasını Hasan'dan, Ahmet'ten al, yap da dolandırıl. Ben bunu gösteriyorum ki gör insanoğlu hakiki iş yapan var. Çekinmeden, korkmadan, tereddüt etmeden işini gösteren hakiki insan var. Instagram sayfalarında çok görebilirsiniz. Böyle yayınlanmışlar resimlerle şudur budur kopyalı masa resimlerini. Ama içlerinde çok nadir hakiki hoca var ki canlı açar, konuşur, eğitir, öğretir. Ben eğitmeye, öğretmeye meyilliyim. Herkes bana gelsin, bana gelsin değil de herkes kendini o düştüğü kuyudan çıkarsın. Ve ben ne kadar çok izleseniz, ne kadar çok güvenseniz benim sevgim ve meleklerim sizinle olacak. Bu meleklerim sözü de gıcık oldu insanlar tarafından, bazıları tarafından, yarım insanlar tarafından. Melekler vardır ve Mayer isminin melekleri de mevcuttur. Buna inanmanız için dara düştüğünüzde Allah darlık vermesin. Mayer isminin melekleri bana gel, bana yardım et. Nasıl acil aniden gelip iğne yapıp insanı sakinleştirir ya. Aniden melek enerjisi gelir, seni o anda kurtarır. O anda seni yardımcın olur. O anda seni derdine derman olur. Buna inanarak söylüyorum. İnanıyorum ki dinleyen herkes de bundan fayda görecek. İçinizde varsa aşk sıkıntısı, aklındaki kişiyle sorun, videolarımı izlesin. Oradan tavsiyeler alsın, oradan yol bulsun. Allah'ım bizi kötülerden, yalanlardan, dolanlardan korusun. Ve buradan dolandıran insanlara sesleniyorum. Bir yere kadar dolandıracaksınız. Bir yere kadar kandıracaksınız. Bir yerde ayağınız öyle bir takılacak ki kendi yaptığınız pisliğe bulaşacaksınız. İnanın arkadaşlar, ilk günden söylemişim. İnsan ne yaparsa döner dolanır onu bulur. İster iyisi ister kötüsü. Ben senelerdir bağıra çağıra iyilik peşinde olduğum için Allah'ım onun 100 katını bana geri getirdi. İster maddi konudan ister manevi konudan fark etmez. Ve şu an öyle bir püf noktasındayım ki hayatımın. Ben bu canlını açıp göstermeye bunu hiç ihtiyacım yok. Maddi olarak ihtiyacım yok. Ama benim ilim vereyim, öğreteyim, göstereyim, eğitim amaçlı yapıyorum. Çünkü beni yakından tanıyanlar biliyor ki maddi konuda çok rahat bir hayatım var. Çünkü ben rahat olmam lazım ki insanlara faydam olsun, ilgilenebileyim.
Allah her şeyin en güzelini vermiş. Ben onu hiçbirini göstermiyorum. Hiçbiriyle övünmüyorum. Ben işimle övünüyorum. Ben Allah'ın bana verdiği yeteneğimle övünüyorum. Çünkü bu her kişiye verilmiyor. Para pul herkese verilebilir ama içinde insan sevgisi çok nadiren oluyor. Çok hocalar tanıdım biliyor musunuz? İlim sahibi. Böyle deniz, derya, o kadar ilim sahibi ki ama bir bodrum katında kirada böyle sürünerek pislikler içinde yaşıyor. Ben bodrum katında kalanlara asla şey yapmıyorum ama sadece bir ilim sahibinin orada kalmasına üzülüyorum. Niye? Çünkü içinde insan sevgisi yok. Ona gelen hastaları kurtaracağım diye uğraşmıyor. İnsanlara olan kini, nefreti ve içindeki öfkesiyle orada sürünüyor. Ama insan insanı severse, değer verirse, elinden tutarsa o sevgi dönüp dolaşıp ona 1000 kat gelir. Ben buna inanıyorum. O yüzden arkadaşlar bu çalışmamı göstermek istedim. Daha önce bu çalışmamı göstermemiştim. Tahta kaşık bağlama göstermiştim. Onunla ilgili bilgi vermiştim ama deri ve malzemelerle hiç göstermediğim için ilk kez gösteriyorum. Umarım bana böyle güç gelir, heves gelir. Çalışmalarımın çoğusunu şu an %1'ini göstermişim. %100'ünü göstermek nasip olur. Böyle insanın içinden gelmesi lazım, hevesi olması lazım. İnanıyorum ki siz de sesimden, nefesimden fayda göreceksiniz. Yaptığım işlerin devamını diliyorum ki uğurlu ve bereketli olsun. Sizlere de uğurla, bereketle, sevgiyle geleyim. Sizleri çok seviyorum.